Arkadaşlar bu sizlerle Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bu bölümde evimizi tamamlayacağız. Tamam, normalde ben bak yine bir şeyler oldu. Bak yine bir şeyler anlatıyorsun geri zekalı ekran. Bak ne oldu biliyor musun? <clears throat> Ben yine bir tane ekran kaydedici buldum. O atmıyordu, tamam mı? Sonra şu beklesin burada biraz. Sonra biraz kaydettim, bayağı birkaç bayağı kaydettim. Abi. 1 GB'lık kayıt oldu, tamam mı? Ve ben konuşuyorum konuşuyorum konuşuyorum. Tamam, bir şey yapacaktım. Bak buraya şey yapacağım. Buraya hızlandırırım falan dedim dedim. Yani hızlandırma gerek yok, durdurayım dedim. Tam durduracaktım. Kayıt yok. Dı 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 dı. Neyse pek bir şey yapmadım. 3 kere öldüm. İşleri geri aldım. Evi tamamladım gördüğünüz gibi. Evimiz tamamlandı. Güzel görünüyor. Başka evimizin bak şöyle üst tabanını bir yol çıkacağız. Buradan çıkamayız. Öyle işte yapalım, şimdi burayı bitireceğiz arkadaşlar. Telefonun kendi ekran kaydedici de kaydediyorum şu anda. Çok sinirlerim oynadı çünkü. Aman kodumun oyunu. Telefonun ekran kaydedicisi pek iyi. Kalitesi pek iyi olmuyor. Editlerken mecburen kendimiz çoğaltacağız. Mecburen yapacağız böyle bir çılgınlık. Bunu koyalım. Şuna lazım bir de. Bunu koy buraya. Bunu da buraya koy. Gayet yetecektir. Bunu değil de bunu al. Hı. Bir yana bir yana koyacağım. Çok güzel olacak şimdi. Tabii odun bir şey mi koysam? Daha mı iyi olur? Kırık taş. Bir bakalım. Bir adam da kırık taş diyecek. Güzel oldu. Tamam mı şimdi? Sandığımızı mandığımızı çekelim. Sandığı üstte koymayı düşünüyorum. Yok yukarı fırında olsun ya. Bir sürü yap. Yok be. Anahtar burada mı olsa yukarıda mı olsa? Onu bilmem de. Şurayı bir kapatalım. Of. Niye çarpıyorsun? Hı.
Kapat şurayı. Kapat kapat kapat. Sinirlerim oynadı. Sinirlerim oynadı. Bu ne lan?
Yarrak.
Abaza herifler. Hı. Çok güzel oldu lan evimiz. Aga be. İşte bilgisayarım olsaydı da sizle beraber oynayabilseydik. Geliyor. Ama ne kadar hava karardı işte. Bulut nerede lan? Bulutlar yok. Ve sis var bu arada. Bakın sis. Telefon ısındı şu anda. Evet. Bulutlar işle açıktı lan. Niye böyle yaptı? Oo, grafik niye düşük yapmış oğlum? Grafik bu kadar düşük olmaması lazımdı. Kabarcıklar, işte grafikler. Güzel güzel grafik. Grafikler açık olsun. Can gider. Grafiklere gerek yok. Oyuncu hatları niye kapalı ama? Bunu aç. Kimse girmiyor ki, biz ne açıyoruz? Siktir et, açalım. Tamam. Ne oldu? Telefon dondu arkadaşlar ha. Oo, daha iyi oldu da 42 FPS alıyoruz şu anda. Neyse bir şey olmaz. Merhaba. Geber orospu. Öldü. Evet şimdi bir maçlarımız ısınmıştır. Ama biz 4 tane şey yapmış, tamam. Önce onu bir koyalım. Biraz fırın. 4 tane. Peki gidelim şey yap. Ama biz de bir şeye karar veremiyoruz ha. Köylerin şimdi tren rayı çekeceğim bu arada. Bulursam. Net yapacağım öyle bir şey. Şöyle bir çılgınlığı yapacağım. Çılgınlık yapmayı severim. Ve bunlar ısınmamış. Amanıza korkuyorum. Oo, kayışçı gelmiş. Ne istiyor lan acaba? Merhaba. Hı hı. Bu 5. Kayış. Gel. Güzel. Kayışçı. Bakın buradan pahalılaştırdı mı? Arkadaşlar. Kapı. Yoruldum be.
Bunu biraz daha geri mi yapsaydım ya? Neyse bir şey olmaz. Şuraya ne yapacaktım lan ben? Yaprakları dik orada bizim hiç yetmez. Ne bu da? Ne olmuş? Neyse. Yine bir tane daha koyarız. Tam burada orta yerden. Mükemmel. Şimdi öyle olursa olmaz. Hiç kafam karıştı şu anda. Kafa gitti. Kır burayı. Kır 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 kır. Nerede benim şeyim? Bırak. Crafting table. Tamam mı? Hı. Mükemmel. Böyle fırır gidiyoruz, tamam. Bunu bırakalım. Evet, evimiz bitti. Evimiz bitti. Şuraya hemen yataklarımızı koyamayız. Bunun nasıl aşağı olsun ya. Ya da burası sandık odası olsun. Açılıyor. Kapıyı. Mükemmel abi. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Şunu hemen. Şunu yani craft olsun burada. Tamam mı? Kaç tane yapacağız? Bir tane daha.
Yap bir sürü yap ya. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Bir sürü sandık. Güzel. Buraya feden fırın koyarız. Lazım olur diye. Evet. Bunu buraya. Koy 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 koy. Buralar full sandık olacak. Benim öyle istiyor çünkü. Burada bir şey değişmemiş durumda. Mükemmel. Mükemmel. O zaman şimdi bunu al. Tamam mı? Bunu bırak. Tamam. Böyle yapacağım mis gibi. Son kez yatalım dışarıda. Aman kulağım mızraklı sayla orada ya. Öldürdüm ben seni az önce. Geberttim onu. Koşamıyor, sinirim bozuldu. Evet, evimizi tamamladık. Taşınalım eve. Fırını. Şu sandığın birine git de eşyamı bir boşaltayım evi. Valla buna geldi ya. Tamam. Şimdi gidelim. Boşaltalım üstümüzü şeye. Şu craft bir tane iş yapsana kapı. Kapı yap. Ben kapı istiyorum ben. Canım öyle çekti şu anda. Kapı her şey belli değil. Ha. Mükemmel. Şu üstümüzü son bir de şöyle boşaltacağım. Tek sandık koymuş şöyle üstümü boşaltayım. Yapalım hepsini. Tamam. Güzel boşalttık. O sandığı şey yapalım bir. Kapıyı buldum hemen geçemiyorum ya.
Çok güzel oldu evimiz ha. Vallahi çok şahane. Tam gereksizleri almadık zaten. Yemek sandığı, bu odun sandığı falan yapacağız şimdi. Hı, şu yemek sandığı. Yemek ve balık, yemek bal kabağı falan. Bal kabakları şöyle dursun. Hiçbir şey götüremiyorum. Siktir et. Bunu da buraya koy. Et. Yemek. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Tohumlar. Tohumları biraz aşağı yapayım. Bu şey ağaç bu. Ağaç. Ağaçlar yan yana durmasın. Bunu da buraya koy. Önünde dursun bunun. Bu da bunun önünde dursun. Bunu siktir et. Bunu yiyelim. Bundan. Bunları bir koysana şuraya bakayım ya. Tıraş edelim. Nasıl tıraş ediliyor? Makasla mı ediliyor? Nasıl ediliyor lan tıraş? Şimdi. Şunu yapsana bir. Nasıl tıraş ediyoruz? Buraya mı? Bunları yirmi. Galiba makasla arkadaşlar ya. Neyse boş ver. Boş verelim. Ben bu yemek sandım. Bunu bırak. Şunu şuraya koy. Bunları kıralım. Baltayla mı? Baltayla. Kır kır kır. Koy 21 dakika oldu yine. Tamam şimdi. Evet, dursun bize bunu aşağı bir yere koyuver.